Ben bir gün televizyona bakıyordum haberlerde. Ondan sonra bir baktım, yani bir kız ağlıyor, çırpınıyor, ceyizlerim yandı diyor. Ondan sonra dayanamadım. Benim 1 milyar param vardı, patik olarak biriktirdim. Zaten ben askerlere göndermek istiyordum ama ben yangın yerine göstermeye döndüm. Ve yangın yerine kuzu göndermek istedim. Ama paraya döndü. Para olarak gönderdim. Yani ondan vicdan yani sızladı yani. Her gün de ağlıyorum yani yangın yerlerimizi. Yani dayanamıyorum. Patik örerek yani akşam sabah işimi bitirdim mi, beyimin yemeğini yedirdim mi, suyunu içirdim mi patiğin başına otururum. Devamlı patik örerim. Hiç durmadan ve bir kaşık yemek yaparsam kalkar patiğe başlarım ben. Gece gündüz namazımı kılarım, abdestimi alırım, Kur'an'ımı okurum ve ondan sonra patiğin başındayımdır. Hiç benim boş zamanım geçmezdir, ben boş duramam. Yani vicdanın el vermiyor çocuğum, yani orada onlar vizileşirken sen burada az boz paran var. Yani orada sen tok yatırka ben burada, orada o insanlar aç yatamaz. Onun için ben vicdanım kabul etmedi, ondan gönderdim oralara. Ben onun için gönderdim. Onlar aç yatmasın dedim. Ben tok yatırka onlar aç yatmasın, onlar da doysun dedim. Ondan gönderdim yavrum. Sönsün istiyorum. Allah'tan rahmet bekliyorum. Allah'ım hızlı rahmet versin. Rahmetlen sönsün. Dağımız, taşımız, tavşanımız, ilanımız, çıyanımız, hiç böcümüz, börtümüz kalmadı. Yanıp gider. O keçilerimiz, o koyunlarımız, o ineklerimiz.